Herkese tekrardan merhaba arkadaşlarla birlikte Minecraft Survival'ımızın üçüncü sır üçüncü bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde neler yapacağız ondan bahsedeyim ilk önce. Şimdi ikinci bölümde yapmamız gereken şeyleri aslında bu bölümde yapacağız. İkinci bölümde biliyorsunuz Nether'a gittik. Bayağı bir şey kaybedip geri döndük. Ee, ikinci bölüm öyle geçti. Bu bölümde tarla yapacağız, e, çiftlik yapacağız, ahır yapacağız filan. Böyle öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani birazcık e, çift, çiftçiye döneceğiz arkadaşlar işte. Şimdi ilk önce bir tarla yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarlayı bitirdik. Şimdi birkaç tane daha şey kaldı. O tohumları toplayacağım. Ee, tohum toplamak gerçekten zormuş ya. Sandıktaki tohumları bitirdim. Daha yetmedi, birazcık daha tohum gerekiyormuş. Bu arada oto zıplama açık mı Allah'ını seversen. Oh, kapalıymış. Yani bu tarlaların üstüne zıplarsam şimdi bozulur falan diye öyle şey yaptım. Şimdi e, ahır yapalım bir. Şimdi buraya bir alan açtım şöyle birazcık. Tam buraya e, çok büyük değil, çok küçük de değil bir ahır yapacağız böyle. İçinde hayvanlarımız olacak. Başlayalım inşaatına.
Evet, ahırımızı bitirdik. Şimdi ahıra dekor olsun diye birazcık saman koyacağım. Şimdi köye geldim saman toplamak için. Burada bir sürü varmış. Onları alıp gideceğim. Şeye koyacağım. Sonra içine birazcık e, inek, koyun, domuz ve tavuk koyacağız arkadaşlar. Bunları getirmek de zahmetli bir iş. Evet, bunları yaparken e, siz de bir like atarsanız sevinirim. Oğlum o ne lan? Yani like atıp abone olmayanlar varsa yapsınlar. Biz de bunları getirelim. Evet, geldim eve. Şimdi ahır şurası arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Fena durmadı. Şöyle bir içeri girelim. Burada üç tane yer yaptım. Şuraya tavukları falan koyarız. Buraya da domuzlar veya koyunlar falan koyalım. Neyse, burası böyle güzel oldu. Aa, burada davetsiz bir misafirimiz varmış ve eğrelti otunu bir zümrüte satıyor. Oğlum, bunu ben makasla keserim daha lan. Kesip duruyorum. Oğlum bunlar çok pahalı. Ben seni keseyim en iyisi. En azından senden bir kayış çıkmış olur. Kayışları alırız. Şu lamaları da keselim. Ee, hazır kayışımız varken bir şeyler getirelim. Mesela şu atı getirebiliriz. Aynen. Atı getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsinden iki tane getirdim. Ee, domuz, tavuk, koyun ve inekten. Koyunla ineği aynı yere koydum. Tavukla domuzu da aynı yere koydum. Şuraya da at koyacağım arkadaşlar. Eğer atımız olursa. Ee, şimdi diyeceksiniz at getiriyordun hani diyeceksiniz de. Arkadaşlar atı getiriyordum. Bir baktım arkamda at yok. Kayışı da bulamadım. Bir baktım at Nether'a gitmiş. Nether'da da geldiğimde lavda yanıyordu arkadaşlar. Şurada bakın. Şöyle. Arkadaşlar ya. Ha, burada yanıyordu böyle. Çiftleşin bakalım kuzular. Lan. Gel. Ha, bunlar tohumla çiftleşiyor. Lan tohumum yok.
Neyse olur o kadar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hadi videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.